Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle Survivor, Survival Games oynuyoruz. Yanımda Orkun var. Gördüğünüz gibi yanımdaki morlu benim. Arkadaşlar bu tip benim e, bilgisayarda premium premium tipim. Ben de artık bu skill'i kendisi özel skillim bu benim. Hemen başlıyor.
Abi merhaba arkadaşlar.
Ha, bu arada aynen Orkun var. Abi ben sandık aldım sanırım. Ama sandığı açamıyorum abi. O elmas.
Abi ben sana azıcık bir şey aldım.
Arkadaşlar armorumuz çok kötü. Kılıç da yok. Ben şöyle gidiyorum.
Abi ben sana aldım.
Tamam gel sen.
Orada atarım.
Arkaya adam geliyor mu lan?
Bilmiyorum.
Ben şöyle şuraya bakacağım. Bakalım hemen.
Abi şurada şey.
Ha tamam abi, kılıç buldum ben.
Şurada chest var abi. Şu denizin içinde.
Sen beni korur musun?
Ha. Şu chest var. O elmas var.
Öyle. Oğlum neredesin sen? Beni niye korumuyorsun?
Abi şunun içinde.
Adam geliyor, kaç.
Abi gel.
Keseriz ya biz onu. Gel bir dalalım.
Oha.
Oha, tek mi attım? <laughs> Oh my gosh.
Aynen.
Abi adam geliyor.
Abi ne adammış lan o.
Ha sen misin o? Ha ben de adam sandım abi.
Abi şurada chest var. Ben almadım onu.
Abi biliyorum, ben onu aldım. Yay var sandıkta, istersen al ha. Taş kılıç var mı sende ya?
Hı.
Kaç tane var amcaoğlu?
Bir tane.
Aa sandık varmış lan burada.
Abi sana demir balta atayım mı?
Abi beni koru ya. Korkuyorum şu anda.
Arkadan adam veriyor. Ama azıcık ezik gibi.
Yemin et. E, o zaman keselim. Oğlum nasıl teke attım lan ben?
Aynen abi.
Abi Süpermen gücü var ha.
Oha lan.
Adamın canı azdı herhalde ha. Kaçmaya çalıştı yandan, kaçamadı. Ben de yani acıyacaktım böyle yani, korktum birden. Küçük küçük küçük. Orada aslında kanka benim azıcık karnım acıkmadı ha.
Benim hiç acıkmadı da şu adamı yakalamadım.
Hemen öbür taraftan gidiyorum. O e, sağ taraftan, sen oradan git. Adam bu tarafa dönerse söyle, ben buradan gidiyorum. Tamam mı? Çık lan şuraya.
Tamam.
Ya ben parkurum çok ilginç. Ben neden böyle bir şeyim ya? Ding ding ding. Koş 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 koş. Arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız e, e, sağ taraftaki abone olma tuşuna ve sol taraftaki beğenme tuşuna basın arkadaşlar. E, ben de mutlu olurum. Abi siz neredesiniz? Abi sen gördüm ben sana. İki kişi seni sıkıştırmış abi.
Aha öldü.
Öldün mü abi?
Hayır.
Abi dalmasana ya.
Öldürdüm öldürdüm.
İkisini de mi?
Evet.
Adamsın ya. Oğlum çocuğun bir buçuk canı gitmiş ya. Prosun abi sen. Abi şimdi oraya gitmeyelim.
Hadi gidelim.
Şu sandığa baktın mı?
Hayır. Ama adamlar bakmıştır.
Yok abi bakmamışlar.
Aa çakmak var. Atayım mı? Aa taş kılıç var bende.
Abi det abi tamam gel şu karada atarsın şimdi.
Taş kılıç var. Atayım mı?
Oğlum karada diyorum ya.
Ay özür dilerim abi.
Oha. Flash gibi uçtum anasını satayım. Çakmağı da at da ben Deathmatch'te çok iyi kullanıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Abi şey attım. Da çakmak niye gelmedi bana?
Galiba arkanda.
Abi tamam taş kılıcı at bari.
A- atmadın mı?
Yo gelmedi.
Al. Arkanda gidiyor.
Gel küçük küçük. Aa çakmak da orada lan.
İkisi de.
Şeyin var değil mi?
Abi şuralarda chest var. Ben burayı iyi bilirim.
Şurada da chest var galiba.
Demir ayakkabın var mı senin? Var değil mi?
Yok oğlum benim zincir var.
Ha, atayım o zaman. Bende iki tane var.
Sandığa koy amcaoğlu kaçıyor ya. Hayır kaldım lan.
Aynen lan. Koydum sandığa.
İki el oynarız.
Ay özür.
Abi ama daha deminden bir geçiriyorsun ha.
Sandığı açmaya çalışıyorum.
Şu zinciri de koyalım. Tamam abi gel.
Dur abi. Ben altıma bir şey aldım.
Şu mağaraya hiç gittim ben bir kere denedim de çok karanlık ya. Tuzak vardır oğlum boş ver gel ya.
Neredesin abi?
Gel.
Gidelim mi?
Yok oğlum çok karanlık gözüküyor. Abi chestler yenilenmiş. Ben demir kılıç yapacağım.
Ortaya orta.
Demir kılıç yapacağım. O neydi lan?
Ne bilmiyorum. Evet. Galiba baban şey. Annemiz bir şey pişiriyordur.
Yaptım ama gitti. Abi bu aralar hep öyle oluyor ya. Değil mi?
Aynen.
Yapılmıyor. Neden yapılmıyor anlamıyorum. Abi o okun var mı ya? Chestlere baksana ok çıkarsa ver. Abi adam var ha.
Keselim mi?
Ama çok uzakta. Oo demir set çıktı.
Pantolonunu giy.
Ha.
Ben şu adama... Of çok acıkmışım lan. Kaç dakika var abi Deathmatch'e?
Oğlum demir şey.
Deathmatch'e kaç dakika var? Hı?
Bilmiyorum ki. sekiz mi dokuz mu beş mi dört mü?
Oha.
Ben de bilmiyorum abi.
Abi üç dakika kalmış.
Abi pantolon var mı lan? Benim pantolonum çok kötü.
Oğlum bak koydum ben sana şu adamı almayı. Uf.
Demir pantolon. Abi ben öldürseydim. Canım çok adam öldürmek istiyor.
Ha? Sen iki tane adam öldürün. V I P olacağım bir dahaki bölüm. Abi. Oğlum lan.
Heh, şimdi pantolon. Abi ölüyor mu?
Abi bir tane vurdum adamı, iki tane işledim lan. Abi sen de gel. Şu adamı sıkıştıralım ya abi. Abi koş ya.
Arkadan puslayayım mı?
Oğlum daha yaklaşamadım bile, ne puslaması.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Hem o pus değil buz.
Buz mu? Tamam.
Abi gel sen. Abi abi alta girdi. Alttan vurunca ben çok kötü. Abi.
Puslayayım.
Pusla abi. Ay busla.
Ya abi. Bir yetişebilsem sana. İkide bir aşağı gömülüyorum ya.
Oğlum ben bu adamı öldüreceğim, inat oldum.
Ben de.
Gel lan buraya. Oğlum ikinciyi oyna. Ya bir bölüm oynayalım.
İkinci de vaktimiz yeterse değil mi?
Yetmez gibi geliyor. Çıkma lan oraya. Ya vuramadım ya.
Gemide öldürürüz.
Ha öldürürüz. Gemideki sandıkları açarsa. Çıkamıyorum abi. Çok eziyim farkındaysan. Ha, farkındaysan. Abi, dursana gerizekalı çocuk.
Oha.
Çıkıyorum.
Aa, geliyor.
Aa, o, o geçiriyor üstten. Boş ver boş ver. Deathmatch'e gidiyoruz. Oğlum Deathmatch'e gidiyoruz. Ne öldürüyorsun adamı?
Anam. Abi lava düştüm ya. İnşallah kazanırsın abi.
Yok abi yok.
Abi elde niye vuruyorsun?
Aa o kaldı lan sadece. Abi kazanırsam müthiş olur. Abi abi abi.
Abi çok
Kazandım abi. G G. Çok güzel bir bölüm arka oldu arkadaşlar. Ee, siz de beni mutlu etmek için e, beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşma, ya daha çok küçüğüm, paylaşmasanız da olur. E, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, bu bölüm çok iyi oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.